E, Marelli e, ahşap kabin kilidi sayesinde bütün dolaplarınızı e, elektronik sisteme çevirebileceksiniz. İki parçadan oluşan bu ürün e, arka tarafında çekmecenin iç tarafı, e, dolabın iç tarafında kullanılan bu e, plastik parça ve dilden oluşmaktadır. Ön tarafta görünen kısımda ise e, gördüğünüz gibi dokunmatik ekranlı e, şifre paneli bulunmaktadır. İki kullanım için de e, kullanılabilmektedir. Şöyle ki E, isterseniz sabit olarak örneğin ofislerde, iş yerlerinde ve diğer bölümlerde kullanabileceğiniz şekilde e, sabit şifreli kısmı olur. O da şu şekildedir. Özel kullanım diye geçer. E, dil sürekli kapattığınızda kapıyı, e, dolabı kapattığınızda kilitli pozisyondadır. Ondan sonra şifreyi girersiniz. Dili çeker ve açarsınız. Bu sayede e, sadece bir kişi kullanacağı zaman, hepsi aynı kilidi kullanacağı zaman sonra tekrar kapattığınızda tekrar kilitlenir. E, bu kullanımda gelmektedir. İkinci kullanım şekli de ürünün e, soyunma dolaplarında, spalarda, e, spor merkezlerinde, hamamlarda gibi e, tek kerelik kullanımlar için e, kullanım şeklidir. O da şu şekildedir. E, normalde e, kilit açıktır. E, her gelen kişi kendi şifresini girer E, ve e, kapağı ittirip kilitler. Sonra işi bittikten sonra geldiğinde tekrar aynı şifreyi girerek kilidi açar ve dolabı açmış olur. Bu sayede e, herkes her gelişte şifre değiştirebilir ve farklı kişiler aynı dolabı kullanabilir. E, ürünün diğer güzel özelliği de e, farklı karşılığıdır. Piyasada hiçbir firmada olmayan bu karşılık sayesinde e, şifreyi girdiğinizde e, kapak kendi kendisini dışarı iter ve böylece kapağı açabilirsiniz. Bu sayede ekstra bir e, kötü görüntü verecek herhangi bir kulp ve vesaire bir ürüne ihtiyacınız olmaz. E, ayrıca piyasadaki en şık modellerden biridir. Bileklik ve diğer tarzı şeylerle açılmaması sayesinde e, herhangi bir kayıp veya sıkıntı ol, e, bilekliğin kaybında e, kapağı açamama gibi sorunlar olmaz. E, bunun yanı sıra e, master, tek bilme, yapmanız gereken master şifreyi bilmektir. <laughs> Pil bitmeden önce uyarı vermektedir zaten. Yine de pilin herhangi bir durumda bitme ihtimalinde e, şuradan herhangi bir e, batarya, e, harici bataryayla e, gerekli enerjiyi verip yeniden açabilirsiniz. Şu anda fiyatlarıyla da kalitesiyle de piyasadaki en uygun üründür.